Partisinin Bursa İl Kongresi'ne katılan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş gündemi değerlendirdi. B T P lideri Güneydoğu'daki terör ve Orta Doğu'daki kaos üzerine son derece dikkat çekici açıklamalarda bulundu.
Külliyatının sahibi çok muhterem Profesör Doktor Haydar Baş hocama arz ediyorum.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Bursa'da partisinin ilk kongresine katıldı. Ali Garaçoğlu'nun il başkanı seçildiği kongrede konuşan B T P lideri, Orta Doğu ve Güneydoğu'daki terörü değerlendirdi.
E Güneydoğu hakikaten ciddi bir problem. Bunu problem yapan kim? Devleti idare eden siyasiler. Arkadaşlar, Güneydoğu insanını kazanmadıktan sonra Türkiye bölünür. Güneydoğu insanını kazanmadıktan sonra bu terör devam eder. Karanlık zifiri karanlığa. Hatta öyle bir karanlığa döner ki orada güneş yüzü göremezsin. Bu işin yolu birlikten, beraberlikten, dostluktan, kardeşlikten geçer. Var mısınız buna? Allah bir tek insanımızın gözyaşını akmayı nasip eylemesin. Gözyaşlarını akıtmasınlar. Herkese gülücükler, gönül dolusu muhabbetler dağıtsınlar. Allah bunu nasip etsin. Beraber olalım, bir olalım.
Güneydoğu'daki terör üzerine bu dikkat çekici açıklamaları yapan B T P lideri, Orta Doğu'daki kan ve gözyaşını da değerlendirdi.
Bir teşkilat ürettiler Orta Doğu'da. Adı IŞİD mıdır, nedir bilemiyorum. O da irşad ediyor, ikaz ediyor, nasihat ediyor sokak ortasında. Bir iki yallah öte tarafa. Ya bu İslam mı arkadaşlar? Bu Müslümanlık mı? İslam'ın nezaketi, nezafeti yok.
Konuşmasında peki Orta Doğu nasıl düzelir sorusunda soran Baş, çare Ehli Beyt ortak paydasında buluşmaktır dedi.
Peki Orta Doğu nasıl düzelir? Bakınız, ben yıllardan beri bir tez üzerinde duruyorum. Bunun adı ne? Ehl-i Beyt. Orta Doğu İslam paydasında mutlaka bir araya gelecek. Bu nedir? İşte Meşrebi Sufiye'nin de içinde olduğu İslam'ın merkezindeki Ehl-i Beyt'tir. İran'ı burada buluşturursunuz. Irak'ı buluşturabilirsiniz. Suriye'yi, Lübnan'ı, Libya'yı, Körfez ülkelerini, Suudi Arabistan'ı, hepsini bu noktada bir araya getirebilirsiniz. Ama tabii bunu yapacak da bir el, bir usta lazım. E, dua edersek Allah da bize bu eli, bu ustayı nasip eder.
Şimdi biz arkadaşlar Orta Doğu'da huzuru istiyor muyuz? Barışı istiyor muyuz? Kalkınmayı, yükselmeyi istiyor muyuz? Kardeşliği istiyor muyuz? Ehl-i Beyt'e dönmemiz şart, Haydar Hoca ile olmamız da farz.